Merhaba hanımlar. Şimdi sizlere çıtır çıtır, çok basit, misafirlerinizin geleceği zaman yapabileceğiniz en kolay milföy peynirli. Şimdi iç malzememizi hazırladık. Peynir ve maydanozumuzu. Bu şekilde. Derin dondurucusuna koyan milföyünüz varsa çıkartıp hafif yumuşadıktan sonra da yapabilirsiniz. Taze marketten aldıktan sonra da yapabilirsiniz. Bu şekilde kare kare şeklinde kestikten sonra içerisine malzememizi koymaya başlayacağız. Evet, bu şekilde yaptık. Peynirlerimizi koyduk. Böyle bu şekilde. Şimdi şekillerimizi yapmaya başlayacağız. Ortadan ikiye. Muska şeklinde yapıyoruz. Zaten hemen yapışıyor. Tepsimize dizdik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17 adet tepsimize sığdırdık. 2 adetimiz kaldı. Onu da demirimize koyacağız. Ondan sonra onu da demirimize koyup öyle o şekilde pişireceğiz. Şimdi yumurtanın sarılarını ayırıyoruz. Üstlerine yumurta sarısını süreceğiz. Şimdi yumurtamızı sürmeye devam ediyoruz. Yumurtlama işlemimiz bitmiştir. İsteyen çörek otu ve susam da sürebilir ama biz sevmediğimiz için bu şekilde bırakmayı tercih ediyoruz. 180 derecelik fırınımıza şimdi atıyoruz fırınımıza. Piştikten sonra tekrar görüşürüz bu şekilde. Şu an milföylerimiz bakın çok güzel gözüküyor fırının içerisinde, pişmek üzere. Az kaldı. Ocağı nasıl olanlar bilmiyorum ama şu şekilde pervaneli ve 180 derecede Kaç dakikadır pişiyor ben size söyleyeyim. Yani 15 dakika falan 20 dakika oldu. İşte herkes fırınına göre ayarlayabilir. Fırından çıktıktan sonra tekrar görüşürüz. Evet, milföylerimiz pişti. Tabağımıza koyduk. Şu şekilde. Sesini duyuyorsunuzdur umarım. Çok güzel, çıtır çıtır. Afiyet olsun hanımlar.